Ben buraya gelmeden önce aslında Kuveyt'te ünlü bir otelde çalışıyordum ve pandemi sebebiyle bir buçuk iki ay boyunca bir binada kilitli kalmıştım. Daha sonra da Türkiye'ye dönmek zorunda kalmıştım. Çünkü otelimiz kapandı. Ve orada tamamen yollar kapandığı için Türkiye'ye dönememiştim. Hatta markete bile gidemiyordum. İki ay boyunca bir binanın içinde kilitli kalmıştım. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. Burada da pandemi olduğu için hiçbir şekilde iş bulamadım istediğim gibi. Hiçbir yer zaten eleman almıyordu. Ve annemin yanında çalışmaya başladım. Emlak sektöründe emlak şirketi var. Ben de hem İngilizce hem Arapça bildiğim için onunla beraber bir süre işsiz kalmamak adına çalıştım. Tekrar aslında yurt dışında başka bir yerle anlaşma yaptığımda MasterChef fırsatı geldi önüme. Sonra buraya geldim. Yaklaşık altı aydır buradayım. Çok şey feda ettik hepimiz gerçekten. Sosyal hayatımız tamamen farklı. Arkadaş çevremizle görüşemiyoruz. En önemlisi ben Nida'nın on sekizinci yaş gününü kaçırdım. Ve bana, ben ona söz vermiştim. Dünyanın neresinde olursam olayım yanında olacağım diye. Kardeşimden <laughs> bahsedince çok duygulanıyorum. Hepimiz bir şekilde belli fedakarlıklar yaptık ve bu bir amaç için, kariyerimizde hepimiz için en iyi yerlere gelebilmek için buradayız. Ve umarım herkes buradaki hedefine ulaşabilir. Benim hedefim zaten belli, yolum da belli. Vazgeçmeyi düşünmüyorum. Feda ettiğim şeyler için durmadan çalışmaya devam edeceğim.
Evet, Burcu.
Bence her şefin bebeği restorantıdır. Ben de herkesin cesaret edemediği, hatta güldüğü bir işe kalkışmıştım. Tarla başında Asya yemekleri yapmak istedim. Herkes önce güldü. Ailem de dahil olmak üzere kimse inanmadı ama ben inanmıştım. Önemli olan da buydu. Ee, gerçekten çok fedakarlıklar yaptım. Aç çalıştım, uykusuz çalıştım, o mantıları tek başıma yetiştirmeye çalıştım, broşürler dağıttım, paket servis geldi, hayır olmaz dedim, eve gittim, sonra tekrar geri döndüm. Ve öyle bir aşama oldu ki sevginizi, gerçekten emeğinizi kattığınız zaman ben bunu hep gördüm. Hiçbir emek karşılıksız kalmıyor. Ee, onu eşime teslim edip geldim. Onun dışında e, kendi kurumsal olarak çalıştığım şirket açıldığı için işime geri döndüm. İşimi bıraktım. Çok beklediğim bir terfi vardı. Tam bir alım aşamasındaydı. Onu bırakıp geldim. Ee, birkaç yerle tam olarak hayal ettiğim, adımları attığım reçeteleri yazmaya başlamıştım. Yani maddi anlamda büyük şeyleri heba ettim ama hiç pişman olmadım. Çünkü ben bu yola maddiyat için çıkmadım. Maneviyatla çıktım. Ama onun dışında değinmek istediğim başka bir şey daha var. Ee, ben Gerçekten sağlık açısından herkesin yaşayamayacağı zor bir dönem geçirmiştim. Ve o dönemde evli olmanın, evliliğin, aile olmanın ne olduğunu anlamıştım. Eşim benim hep yanımda olmuştu. Ee, eşimin tadıma geldiği gün, e, biz aynı kaderi yaşayan çocuklarız. Annemiz, babamız ayrı olduğu için bizi anneannelerimiz ya da başkaları büyüttü. Anneanneler, dedeler bizim için bu hayatta anneler, babalar sıfatını görüyor. Ee, anneannesini toprağa verip gelmiş. O yüzden eşime e, bu fedakarlığı yaptığı için, benim arkamda böyle bir dağ olduğu için ben oraya yürümeyi zaten hedef koymuştum. Ama bu saatten sonra çok daha farklı adımlarla yürüyeceğim. Ee, ben o restoranı açarken herkes sormuştu neden Tarlabaşı, neden ışıklı bir sokak değil, sen daha iyisini yapabilirsin. Evet, ışıklı bir caddede herkes bana gelebilir ama karanlık bir caddede benim ışığıma gelirler. O yüzden ben karanlık da olsa parlamaya devam edebilirim. Ee, kapanmış bir dükkanı nasıl orada uyumadan, savaşarak, direnerek tek başıma ayakta tuttuysam yine döndüğüm yerden daha büyük adımlarla elimden geldikçe aydınlatacağımı düşünüyorum. İnşallah kimsenin verdiği bu emeğin yüzünü kara çıkartmayacağım.
Sergen,
Babamın gözüne girmek için çok uğraştım. Hala da uğraşıyorum, gene olmuyor yani.
babanın gözüne girmek için mi geldin?
Ama artık olmuştur yani. Daha da ne yapayım yani baba diyor. Ya hep hayatım boyunca onunla uğraştım. Hep derdi sen yapamazsın. Baba şunu yapacağım. Ya olmaz senden. Baba derdi bunu yapacağım. Hı derdi. Ama başkalarına gidip anlattı böyle. Bak çocuk böyle böyle yapıyor diye. Hep onun için uğraştım yani. Başka hiç, hiç kimse de şey, umurumda değildi yani. Hep babamın gözüne gireyim. Şöyle yapayım böyle. Ulan duygulandım ben. O kadar.
Son sekizdesin, girdin mi sence?
E, girmişiktir herhalde. Ama yine der yani. Eleneyim der. Şampiyon ol- olsaydın olamadın der. Der yani.
Sizin aranızda tabii ki de bilmiyoruz ama sana bunu diş gözüyle, yani diş dişerken bakarken sana net söyleyebiliyorum. Baba buraya geldi. Ben onu şey gördüm yani, çünkü o tuz konusunda sana bir şaka yaptı yani. Tuz yemek ilgili.
Şaka değil.
Seni çok gururla duyuyor bellidir ha.
Duyuyor duyuyor.
Gözleri parlıyorlar seni bakarak.
E bana göstermiyor işte.
Seni anlatırken. E bazı insanlar da değil mi Somer?
Eski topraklar öyledir.
Hiç demez aferin oğlum şöyle hiç.
Asla. Onlar öyle şeyden hem kendileri adına yüksünürler hem de biz şımaracağız diye korkarlar. Ve kendileri ne kadar gurur duysa da ki aynen Danilo gibi ben de babanın yüzünde gördüm yani senin baban olmaktan ne kadar gurur duyduğunu. E zaten gurur da duyulması gereken bir evlatsın. Pırıl pırıl bir adamsın yani. O sana göstermiyordur ama eminim dışarıda milleti bayacak kadar seni anlatıyor ve seni konuşuyordur yani.
İnşallah öyle düşünüyorum yani.
Öyle öyle.
Hasan?
Şefim aslında küçüklüğümden beri hep böyle e, çok çalışkan bir öğrenci değildim yani derslerde. E, ta ki lisede turizm otelciliğe başlayana kadar.
E, ve mutfak bölümü, aşçılık kısmını seçtikten sonra kendimin burada hakikaten mutlu olduğum ve başarılı olduğumu hissettiğim anda başlamıştı her şey. O dönemler e, bütün başka branşlar seçilirken ben o branşı seçmiştim ve ve işte ailemi mutlu etmek için hep böyle başka başarılara imza atmak istiyordum. Hiçbir başarı bana yetmiyordu. Yarışmalara başlanan ilk anlarda, özellikle lise zamanları, e, genelde çoğu kişi işte yapamazsın derdi. Bu olaya ilk öyle başlamıştım. Ama bana her yapamazsın dendiğinde ben daha çok böyle hırslanıyordum ve e, içimdeki yangını ben biliyordum, yani yüreğimdeki bu e, olayı. O yüzden her zaman daha sıkı, daha coşkulu bir şekilde odaklanmıştım. E, kazandığım hiçbir başarı bana yetmiyordu. Yani o dönemler daha hızlı ilerliyordum böyle. Ve üniversiteye geçtik. Orada da o şekilde devam etti. Askerliği yaptım, geldim. İşimi kurdum. E, işlere başladık. Otellere başladık. Daha sonrasında hayatımın çok normal geçtiğini baş- hissettim ve bana yeni başarılar lazımdı. O yüzden de buraya geldim. Geçen sene biliyorsunuz. Yani üç, üç evet'i de almıştım ama daha sonra işte ailemdeki sağlıksal sorunlardan dolayı dönmek zorunda kaldım. Annem rahatsızdı. Daha sonrasında bir sene bekledim. Yani çok zor bir seneydi gerçekten bir sene beklemek. Onun üzerine yine burada olmayı çok istiyordum ve başarmak istiyordum. Yani yetmiyordu bana hiçbir şey. Buraya gelirken bir sırt çantasıyla indim. Olur mu acaba? Tekrardan başarabilir miyim? Gibi düşünceyle başladığım bu yolda elimden geldiğince başımıza ne gelirse gelsin e, pes etmeden mücadelemi devam ettiriyorum.
Evet, e, burada herkesin hikayesi farklı ve dokunaklı aslında ama e, senin, Sergen'in ve Burcu'nun ikinci bir şans hikayesi var.
Evet.
Geçen sene üçünüz de, daha doğrusu Burcu ve Sergen elenerek, Sergen ilk elemelerde elenerek, Burcu e, Wallison'a elenerek ve çok da güzel bir jest yaparak aslında belki de Wallison'a hiç yardım etmese geçebilecekken kendi ilkeleri doğrultusunda hareket ederek MasterChef'te yürümesine sebep oldu. Ama bugün Burcu sekizde, yine geçen sene ilk elemede sosu koymayı unuttuğu için, kötü yemek yaptığı için değil ve biz de çok üzülmüştük. Elenen Sergen ilk sekizde annesinin rahatsızlığı yüzünden ona destek olmak için bu çok istemesine rağmen geçen sene vazgeçen Hasan ilk sekizde. Bunlar çok güzel hikayeler. Gençlere de örnek olması gereken hikayeler. Hayatta hepimizin yoluna bir taş değiyor ama bunları tekrar tekrar aşarak ne kadar başarılı olabileceğinin e, örneği. Üç güzel ve özel insansınız. Üçünüzü ayrıca bu yüzden tebrik etmek istiyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.